Az önce buralarda gezerken hala patlamanın izinden bir şeylerin kaldığını, o güçlendirici bilyelerin etrafta gördüğümüzü hemen göstermek istiyorum. Kameraman arkadaşım Veysel Dişbudak gösteriyor sizlere. Tren garının önündeyiz dedim. Tren garının Evet. Bir patlama sesi geldi ama ne olduğu konusunda henüz Ahu yayındayken bir patlama oldu hemen sol tarafımda, garın arka tarafında ama ne olduğunu bilmiyoruz. Muhtemelen fünye patlaması gibi ya da şüpheli paket olabilir mi diye bakıyoruz ama etrafta görünen kimse de yok. Kameraman arkadaşım Veysel Dişbudak hemen kamerayı omuzladı. Biz o tarafa doğru gideceğiz. Şu anda o tarafa doğru gidiyoruz. Fakat ne olduğuna dair herhangi bir şey bilmiyoruz. Evet, şu anda arkadaşım bomba imha uzmanının orada olduğunu. Evet. Şu anda
Bir şüpheli paketi Açmayın arkadaş.
ne var efendim orada?
Bir saniye arkadaş.
Ne var abicim?
Bir şey yok arkadaşlar. Bir saniye. Bilgi verecekler abi.
Bir patlama sesi duyduk.
Bir dakika. Bilgi verecekler. Bir saniye.
Efendim şüpheli paket miydi?
Bir bekleyin.
Şüpheli paket miydi efendim?
Beyefendi.
Evet, Veysel. Olay yeri inceleme ekipleri yok ama bomba imha uzmanları var. Şu anda da yaklaştırılmıyoruz o bölgeye doğru. Hemen tren garının içerisinde otoparkın olduğu yerde muhtemelen bir şüpheli paket fünyeyle patlatıldı gibi görünüyor. İlk bulgular o yönde. Efendim şüpheli paket mi? Koku da geliyor buraya doğru.
Açmayın kapıları.
Kim var orada? Abi Özgen abi bir kadın çantası.
Neler? Şu anda kameraman arkadaşım Veysel Dişbudak kameranın da yardımıyla orada ne olduğunu görmeye çalışıyor. Bir çanta olduğunu söylüyor bana. Zoomladığı için o tarafa.
Ayşen şüpheli paket patlatıldı tren garında şimdi.
Evet, çok büyük bir ihtimalle şüpheli bir paket olduğu düşüncesi.